Herkese yeniden merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda sevgili Başak Burcu arkadaşlarım için 1-7 Aralık haftasına özel bir kahve bakımı gerçekleştireceğiz. Hemen sizlere şöyle göstereyim. Öncelikle beklediğiniz haberler varsa, özellikle yazılı metinler varsa bunların gelişi belli ama hangi konular şimdi söyleyeceğim sizlere. Şuradan bir bakalım. Öncelikle tartıştığınız birileri varsa, henüz olmayabilir ama 1-7 Aralık için konuşuyorum şu anda. 1-7 Aralık haftasında eğer ki birisiyle tartışma yaşadıysanız, daha öncesinde başlar başlamaz bu haftaya Allah'ın izniyle sizler için bir barışma, bir olma, daha önceden bağırıştığınız, bu çığırıştığınız kişiyle bazı konularda tekrar birleşme. Zaten birbirinizi tanıyordunuz, o tanımaların üzerine biraz daha birbirinizi tanıyabilirsiniz. Kötü mü? Hayır değil. Çünkü burada resmen bir bilgi ağacı oluşmaya başlamış. Ve sizler artık arkadaşlar kafa kafaya verip bir yol çizmeye doğru Allah'ın izniyle gidiyorsunuz. Şimdi şuradan devam ediyorum. Öncelikle iş arayan ya da işle alakalı beklediği durumlar olan arkadaşlarım, sizin için şunu söyleyeyim. İşle alakalı adında soyadında G, Ö, E ya da A, evet A harfi olan bir kişiyle ya iş görüşmesi yapıyorsunuz. Yani sizinle görüşen kişinin adında soyadında bu harfler olabilir ya da sizi iş ayarlayacak. Size ya işte şurada şöyle bir yer var, hani oraya git benim adımı ver vesaire vesaire diyebilir. Ama bu hafta işe gireceksiniz diyemem sizlere. İşle alakalı kanatlarınızı açıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ya da yükselmek istiyorsanız, bir tayin istiyorsanız, şuradaki gibi kendimi bir yere çakmak istiyorum gibi. Yani hani buradaydım ama bu iş yerinde kendimi oraya bağımlı hissetmiyordum, rahat değildim. Ama taşınırsam, atanırsam, tayin olursam kendimi tabii ki bir yere bağımlı, çakılmış, işte orada kesinleşmiş olarak hissederim demenizle ilgili yazılar çıkabilir. Bu hafta gider misiniz? Pek zannetmiyorum ama bu hafta yazılarınız çıkabilir ki burada da yazılarınız görünüyor ve mührünüz de vurulmuş. Yani bir şeyler yazılı olanlar kesinleşiyor. Şu yazılı olan kısma geleyim. Bu arada çok fazla vaktinizi almayacağım. Şöyle uzun zamandır bakın ellerinizi artık yukarıya kaldırmış dualar etmişsiniz. Yapabileceğiniz her şeyi yapmışsınız. Ve şu yazının neyle alakalı olduğunu, neyin mühürlendiğini söyleyeyim. Bir, eğer ki mahkemeleriniz varsa bununla ilgili artık karar çıkmış. Bu arada dediğim her şeyin temiz ama minik bir pürüzü var. Hepsinde. Söyleyeceklerimin hepsinde. Sadece çok azıcık arkadaşlar. Şurada hani leke gibi görünüyor ya. Buralara göre burası daha az lekeli. Yani şöyle söyleyebilirim. Hani siz 20 milyar bekliyorsunuzdur. 17 gelir. Gelir ama 20 değildir ya da yarı yarıya düşük değildir. 20 beklerken 17-18 gibi olabilir. Hani belki içinden bir şeyin masrafı düşülmüştür.
Böyle bir minicik pürüz, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi mahkeme varsa, çünkü kuşunuz var şurada. Bir devletten haber bekliyorsanız bu mahkeme olabilir. Herhangi bir mahkeme, tazminat bekliyorsanız, devletten çıkmasını istediğiniz bir hüküm, bir yasa varsa bu da keza bunun içine dahil. Ama tabii ki bunun içinde biraz yine pürüz var. Her şeyde olduğu gibi. Onu söyleyebilirim. Ha buna şey diyemem ama nasıl söyleyeyim? Hani iş başvurusu değil bu. Onu söyleyeyim. Bu iş başvurusu değil. Hani işle ilgili olan durumları size zaten şurada bahsettim. İş başvurusu değil. Aynı zamanda bir evlilik haberi istiyorsunuz. Çünkü burada bakın başka bir kuş var. Bu biraz daha evlilikten bahsediyor. Çünkü burada yavru bir kuş. Arada bir tane daha böyle kuşa benzer bir durum. Ve burada yatan bir kuş. Sizin evlilikle alakalı bazı konularda ya ben bu kişiyle evlenebilirim, işte bizim aramız düzelebilir, tekrar biz birlikte olabiliriz diyebilirsiniz ki zaten şurada daha önceden aranızın problemli olduğu birisi varsa bu eşiniz de olabilir. Eşinizle de bir şeyleri hani düzeltebilirsiniz. Evet, o kişiyle ilgili pekala beğenmediğiniz özellikleri ya da onun sizde beğenmediği bazı şeyler tabii ki olabilir. Ama yüzde ne bileyim 80 oranında aranızı düzeltmiş olabilirsiniz. Eski partnerinize hala sinirli, hala kızgın olabilirsiniz ama yine de aranızda bir köprü, bir barışma durumu görünüyor. Yani anlaşmaya dair, ortaklığa dair, evlenme ve geleceği kurmaya dair şeyler gündeminizde olacak ve sizin için hayırlı. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şuraya geliyorum. Çok küçük bir, şöyle göstereyim, uçak var. Ya Boeing gibi bir uçağınız var. Ve yukarıdan E ve S harfinde bir şeyi bırakıyor. Bir tane de kulak onunla beraber düşüyor. Şimdi şuralara bakıyorum. Şu kısmı sizin için değerlendiriyorum. Diyor ki senin beklemediğin bir yerden, beklemediğin bir kısmetini, özellikle de yurt dışı bağlantılı ya da sana gerçekten uzak mesafedeki bir yerden bir bereket gelecek. Bu tabii ki dediğim gibi S ve E harfi. Bu ne olabilir arkadaşlar? Şurada da bir öküzünüz var. İneğiniz var. İnek hem doğurganlık hem verim almaktan bizlere bahsediyor. Hem de tabii ki birçok fayda durumundan bahsediyor. Bu uzaktan gelecek size sağlık anlamında, günlük kullanım anlamında yararı olacak bir eşyanın, bir hediyenin geleceğinden bahsedebiliriz. İkincisi evlilik, kutsal olan durumlar olarak burada kabul ediyoruz. Siz nasıl kabul edersiniz bilemem. Ama evlilik gibi böyle damdan düşer gibi nereden çıktı bu? Adında soyadında S olan kişi diyebilirsiniz. Şuradaki ilişki durumundan bağımsız olarak söylüyorum. Hani o kişi de gelebilir ama bu kişi de arada çıkabilir. Hani bir kişi var başkası gelemez. Tabii ki mümkün değil. Hayat bu.
Aynı zamanda şöyle söyleyeceğim. İnek tabii ki bir paradan, bir mal mülkten bize bahsediyor. Evet, bir mal mülk haberi de alabilirsiniz. S, E harflerine dikkat edin. Belki memleketinizin adını mesela atıyorum Kayseri gibi, Sivas gibi, Eskişehir gibi bir yer olabilir. Ya da size haberi verecek kişinin isminde, adında, soyadında ES harfleri görünüyor. Şöyle bir devam ediyorum. Arkadaşlar her şey kulaktan kulağa bir yayılma derdinde ya. Değil mi sevgili Başaklar? Yani şöyle bir bakıyorum. Hep ellerinizi açıp dua ediyorsun. Ya dua ediyorsun ya beddua ediyorsun arkadaşım. Şimdi sizlerden kimin adında soyadında I, F ya da E, L harfleri var. Şimdi bu saydığım harfler sizlerin adında soyadında varsa birisiyle karşılıklı olup kafa kafaya verip ortak bir karara varıyorsunuz. Hani bu burada mı dursun, burada mı dursun gibi bir şeylerde hani anlaşmazlık yaşadığınız birisiyle özellikle. Ya şükürler olsun yani bir konuda da hemfikir olduk diyebileceğiniz durumlar var. Tabii ki bu herkes olabilir. Partneriniz dahi olabilir. Normalde anlaşamıyorsanız partnerinizle, eski sevgilinizle, anne babanızla, çocuklarla kiminle anlaşamıyorsanız, sürekli zıtlaşıyorsanız, sürekli farklı şeyler konuşuyorsanız ya da aynı konuda aynı şeyi söyleyip farklı farklı algılayıp birbirinizi kırıyorsanız evet bir anlaşma durumunuz var. Bu söylediğim harfleri kesinlikle adında soyadında barındırmayan arkadaşlar için söyleyeyim. Sizin için bir üçüncü kişi durumu söz konusu. Çok net çıkmamış. Büyük ihtimal bir sonraki haftada anca kendisini gösterebilir. Çünkü artık haftanın son kısmı ve biraz daha şu kısımlarda çıktığı için sadece üçüncü bir kişi. Üçüncü kişi dediğim zaman eşim sevgilim beni aldatıyor demek değil. Bu arada dileğinizi tutun. Bu işte anne kız arası, baba oğul arasına giren bir kişi dahi olabilir. Yani atıyorum eltiniz vardır, eltinizi yılan olarak bellemişsinizdir. Üçüncü kişi olmuş olabilir. Ya da görümceniz, kaynananız, artık her kim ise. Ya da iş yerindeki kişiler. Şimdi dileklerinizi dilediniz. Bir tane dilek dileyen arkadaşlar için söyleyeyim. Rabbim sizlere yağmur gibi yağdırsın inşallah diyorum. Yapalım. Bakalım. Vallahi arkadaşlar şöyle bir çevirelim. Çevirebileyim. Bir tanesi yani normal dileğinizin dışında, normal dileğiniz ilk şuradan akacaktı. Bu başka bir dileğiniz. Önce o oluyor. Onu söyleyeyim. Hani önce dediyseniz sadece örnek veriyorum bakın.
Hani önce eğitimimi yapayım, tahsilim bitsin, sonra para kazanayım dediyseniz önce para kazanıp okulu daha sonra bitirebilirsiniz gibi. Evet, oluyor mu? Hepsi oluyor ama sizin önceliğiniz eğitimse sonra ikinci de para varsa para önce geliyor. Şimdi arkadaşlar dedim ya, normalde kesinlikle başka taraflara bakıyorsanız, hiç birbirinizi anlamıyorsanız dedim ya. Hani aynı şeyden bahsediyorsunuz ama farklı algılıyorsanız bu kişiyle aranızda bir barış durumu kendisini gösteriyor. Bir birliktelik, bir connect kurma durumunuz var. Şimdi arkadaşlar sakallı bir kişi var. Bir de arkasında bir kadın daha var. Bunlar birbirini tanıyabilir, tanımayabilir. Adlarında, soyadlarında C, E, D harfleri olan kişiler bunlar. Ve kadın da birazcık böyle etnik, farklı bir giyim tarzı olan bir kişi gibi duruyor. Onu söyleyeyim. Yani enerjisi çok yüksek bir kadın. İyi enerji ya da kötü enerji demeyeyim buradan. Ama yani etnik insanlar. Enerjisi yüksek. Ha, bana kötü enerji verdi mi? Hayır, kötü enerji vermedi. Bu kişilerin bir rahatlama durumu söz konusu. Ha, derseniz ki ya evet o benim kızım. Hani adamı tanımıyorum. Evet, adamı eğer tanıyorsanız diye söyledim. Kadını ayrıca söyledim. Kadını evet tanıyorum. Kadın benim işte kızım, annem. Evet birazcık etnik giyiniyor. Vesaire vesaire diyorsanız size şunu söyleyeceğim bu kişiyle ilgili. Enerjisi kesinlikle kötü görmedim. Nötr olabilir. Bu kişi sizin üzerinizden sanki hani senin ağırlığını alayım, ne bileyim üzerinde çok yük, çok baskı var, çok işim var, ben sana yardım edeyim derken sizden tam tersine böyle geçmişe yönelik sorularla beraber bazı bilgiler almaya çalışabilir. Onu söyleyeyim. Yani bu hafta kimseye bilgi milgi vermeyin. Bakın şurada bir kuşunuz var. Kuşun karşısında E9 ve 6 birleşmiş. E harfiyle 9 6 birleşiyor ve hemen şöyle şurada göstereyim. Burada kişi var zaten bir tane kocaman görüyorsunuz. Böyle kasları falan var. Yani biraz hükümet gibi bir insan ve ortada da bir göz var. İki tarafa bakan suratlı bir göz var. Bu şöyle söyleyeyim. Evet biraz sanki kötü bir şeymiş gibi görünüyor ama bu tam tersine sizin el becerinizin çok çok yüksek olduğundan bahsediyor ki bakın size şöyle gösterdiğimde sanki şöyle bir el var. Bakın şurayı bahsediyorum, şu beyaz kısmı. Sanki buralar kuşun başı, burası da kuşun kuyruk kısmı ve bu kısımda da bir tane nokta varmış gibi görünüyor. Bu sizin el becerinizle alakalı. Örneğin özellikle ellerinize çok çok dikkatlice bakın. Parmak aralarınıza, elinizdeki bakın, ayak değil. Bakın bakalım nerede Beniniz var. Yeni bir ben ortaya çıkabilir. Bakıyorum bende var mı? Şöyle bir bakayım, size göstereyim. Mesela bakın şöyle yaklaştırayım parmağımı. Bakın şu kısmı görüyor musunuz? Örneğin ben, yine ben gibi gibi gibi. Yani şurada tekrar bir benim var. Yine bir ben. Gitmiyor değil mi? Bu benim benim. Hiç elime bakmadım arkadaşlar. Çoğumuz bakmamışızdır. Çünkü görünen bir benim yok. Diyorum ama her yerimde bir ben var. Keza şurada da var. Dediğim gibi böyle elinizde benler varsa. Bu arada ben de ilk defa bakıyorum. Yine buramda bir ben var. Bakın ben dikkat etmedim. Yani elimi açıp da evet baktım. Ama benlerime dikkat etmemiştim. Dikkat edin bakalım elinizde kaç tane ben var. Bu sizin marifetinizi ve marifet kazanmanızı gösteriyor. Ve bundan bir para kazanabilirsiniz. Hatta bunu ne olarak araştırın size söyleyeyim. Hani Fatma Ana'nın eli vardır bilirsiniz. Genelde ortasında şey var. Nazar boncuğu, böyle gözler falan vardır. Böyle yapılmış. Birazcık benziyor, çok değil ama bu kısımda da bir tane beceriniz var. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Bakalım ellerinizde benler ne kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.